Evet, doğada kenger bulduk, onu yiyoruz. Veli abim soydu, bu şekilde hazır etti. Çok şeye faydası var diyor. Aslı var mı Veli abi?
Ha, aslı olmaz olur mu?
Hı?
Aslı olmazsa Kerem yanmazdı.
Yüzünü kara çıkartma. <laughs>
<laughs> Aslı olmaz.
Yüzünü kara çıkartmaz diyor. Bilmiyorum yani. <laughs> Doğan abi. Şimdi bu ne işe yarıyor Doğan abi?
Ya
Yani bu <clears throat> inşallah besleyici özelliği çok.
enerji deposu.
Enerji deposu dedi Doğan abi. Doğan abi. Evet, çok severim kendisini. Kıymetli bir Doğan abim.
Bunu yazan Doğan abin.
Evet. Veli abim de abisi. Atacağım bunu. Bak internette tıklanma rekoru kırmıyor sonra. Abi bize de getir bundan demesinler.
Burası tamam. Atma.
He?
Getir derlerse. Atma. <laughs> Getir derlerse buraya getir.
Evet. Ziraat mühendisi arkadaş. Hobi olarak ziraat mühendisliği yaptı.
Bak.
Öğretmen kendisi. Hobi olarak yaptı. Sayın Ziraat Mühendisi. Veli abim ve Doğan abim bununla ilgili güzel şeyler söyledi. Bu neydi? Kenger miydi?
Kengerin tohum olan kısmı.
Kengerin tohum olan kısmı.
Şimdi tabii halk arasında başka bir şey deniyor ama onu söylemiyoruz yani.
Evet. Deniyordu ona, evet, söylemiyoruz.
Kengerin başı.
<laughs> Başa.
Kengerin başı.
Şimdi bu müthiş enerji verir.
Evet.
Kuzu göbeği mantarı gibi aynı düşün.
Evet. Protein, vitamin, mineral, ne ararsan var.
Yani protein, mineral, vitamin, doping.
Doping, doping o.
Yani doping
Evet. Yüzünü kara çıkarmaz.
duvara tırmandırır.
Ya şimdi bunu yayınlayacağım ya, onu demem, bu sefer çok şey olur.
Allah.
He.
Ya spor mana.
Yani spor manasında evet, yani aktiviteyi artırır anlamında söylüyorsun, evet.
Tabii canım sporcular. Tabii canım spor manasında bu.
Tabii biz şimdi tabii
Yanlış anlaşılmasın.
Tabii canım.
yanlış anlaşılmasın. Biz şimdi dağ bayır geziyoruz ya. Yani enerjiyi burada aşağıda alıyoruz, yukarıya doğru duvarı tırmanıyoruz misali diyor.
Tabii canım bu yoksa
Yoksa
Şöyle.
orijinal gel bak.
Yani daha çıkacağız. Gidelim bakalım, hayırlısı inşallah.
Orijinal.
Dur bir dakika, evet, hemen orijinalini gösterelim şöyle.
Normalde bu. Orijinal bu.
Orijinal.
Başa.
dikenleri gibi olur de.
Dikenli kenger.
Bak bak. Bak orijinal adam.
Bak.
Diken.
Yemeği çok zor ama
Dikenlerine evet, emeğe zor. Ama yemesi tatlı, bakalım diyoruz.
yemesi tatlı maymun suratı derlerdi eskiden.
Fır hiçbir şey vurulmamış bıçağla temizleyeceksin.
Değil mi? Aynen. Aynen.
Bu Pınar çekti mi?
Güzel. Pınar'ı çektim. Pınar.
Bu da kum döken su.
Gösterelim. Gösterelim suyumuzu.
Bak bu Pınar.
Bu şu çeşit Pınar. Pınar'a gel ki görelim.
Doğal kum döken su. Tavsiye ediyoruz. Böbrek kumları.
Evet.
Bir tane daha kenger ikram ediyordu.
Bak evet.
Evet. Yener'cim bunu da sen ye bari.
Bak şimdi orijinal.
Evet. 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 Niye? Çünkü şimdi doping daha doğru çıkacağız zirveye doğru.
Doping şimdi
Ondan. Evet. Güzel.
buradaki duvardan kastımız yani arazi.
O. Tabii tabii.
Taramasını.